Charli Stone, yakmayan biber.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle mor renkte bir slime yapmaya çalışacağız. Bunun için malzemelerimiz tutkal, e, mor renk guajboya, e, boraks yerine perwol kullanacağız. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. E, su ve kaşık. Bunlarla birlikte slime yapmaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Evet, başlıyoruz. İlk önce tutkalımızı döküyoruz. Evet, tutkalımızı döktük. Ee, sırada biraz su kullanacağız. Suyumuzu döküyoruz. Suyumuzu döktük. Şimdi biraz e, karıştırmamız gerekiyor. Tutkalla suyu biraz karıştırıp kıvamını tutturacağız. Biraz daha dökelim. Karıştırma işlemimiz bitti. Ardından renk verme amacıyla e, guajboya kullanacağız. Kıvamına göre biraz atmamız yeterli olacak sanırım. Şimdi karıştırırsak. Evet, güzel bir renk. Şimdi sırada perwolümüz var. Perwol atalım. Kıvamına göre azıcık slime'ımızın ne kadar katı olmasını ya da ne kadar onun şeyini ayarlamak için kendimize göre ayarlıyoruz. Evet. Jelleşmeye başladığını görüyoruz slime'ımızın. Biraz daha atıyoruz. Bakalım nasıl bir görüntü alacak.
Slime katılaştı. Daha çok karıştırarak. Evet arkadaşlar, karıştırmaya devam ediyoruz. Ee, kıvamı tuttu gibi artık. İyice jelleşti. Karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, e, karıştırma işlemi bitti. Sırada birazcık yoğuracağız. Bakalım ilk denememizde başarılı olabilmiş miyiz? Hızlıca yoğurmaya devam ediyoruz. Oldu gibi, artık sonuna yaklaşıyoruz. Evet arkadaşlar, slime'ımız hazır. Artık kıvamına geldi. Şöyle gösterelim. Güzel mor pembe karışımı. Güzel bir şey oldu. Böyle işte abuk subuk arkadaşlarınızla böyle oynayabilirsiniz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.